Sevgili arkadaşım, Moruk'la muhabbete hoş geldin. Ama eğer sen de çocuk konusunu önemsemeyen biri isen, hiç dinleme söyleyeceklerimi. Çünkü bu ülkenin çocukları için bir şeyler yapmak isteyenlerin ne gibi güçlükler, alçaklıklar ve hatta ihanetlerle karşı karşıya bırakıldıklarını anlatacağım. Ama önce şunu söylemeliyim ki anlatacaklarımın bir değeri olsun. Ben kendimi 1998 yılından beri bu ülkenin çocuklarına adamış biriyim. Bugüne kadar muhtelif yerlerde 200 bine yakın çocukla buluştum. 11'i eşimle birlikte olmak üzere 13 çocuk kitabı yazdım. Radyo ve televizyonlarda çocuk programları hazırlayıp sundum. Sokaklara çıktım. Ebeveynler için yazdığım bildirileri dağıttım. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapısı önüne kadar giderek çocuk taciz ve tecavüzlerinin önlenmesi için milletvekillerine çağrıda bulundum. Köylere gittim. 4 ay oralardaki çocuklarla birlikte oldum. Torun günlüğü tuttum. Yetişkinlere anne baba çocuk ilişkisi üzerine konferanslar ve seminerler verdim. 2002 yılında Dışişleri Bakanlığı Yurtdışı Türkler Eğitim Konferansçılığına getirildim. Lise öğrencileri arasında açtığım şiir yarışmasına gelen şiirleri Türk Şiirinin Yenileri adlı kitapta topladım. Şimdi gelelim anlatacaklarıma. Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden izin yazısı almışım. Yetmez denmiş. Neden yetmezmiş? Ayrıca ilçe milli eğitimden de almam gerekiyormuş. Bunu söyleyen okul yöneticileri çıktı karşıma. Sanki ilçe ilden daha büyükmüş gibi. Beylikdüzü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okullara yazı göndermiş. Demiş ki bu yazarı öğrencilerinizle buluşturun. Para pul da isteyen yok. Yahu biriniz bari telefon edip de bir sorun bakalım ne yapıyor bu adam, nasıl yapıyor? Öğrencilerinize zararı mı olur, faydası mı olur? İlçe Milli Eğitim'in tavsiyesine rağmen 100'e yakın okuldan bir tanesi dahi merak edip sormadı bile.
Antalya'daki bir ilkokulda çocuklarla buluşmuşum. Öğrencilerle diyaloğumu çok seven, çok seven okul yönetimi yıl boyunca devam etmemi, velileri ve okul aile birliğini de toplayarak projemi onlara da anlatmamı istemiş. Onu da yapmışım. Çocuklar istiyor, ebeveynler istiyor, okul yönetimi istiyor, öğretmenler istiyor, okul aile birliği istiyor. Para da devletten değil, onların cebinden çıkacak. Daha ne? Buna karşın ve hem de hiçbir gerekçe gösterilmeden buna izin vermeyen, nedenini sorunca da mecbur muyum sana gerekçe göstermeye diyen İl Milli Eğitim Müdürleri çıktı karşıma. 5000'e yakın Facebook arkadaşım var. Üstelik herkese de açık. Birkaç günde üst üste duyurdum. Canlı yayında çocuk programları yapacağım. Hem de pazar günü saat 11'de. Aileler için en uygun gün ve saat. Ve herhalde binlerce kişinin de haberi olmuştur. Sonuç? Bir saat içinde girip çıkanların sayısı sadece 42'de kaldı programa. Binlerce, hesabını herkese açık olduğunu da dikkate alacak olursak belki de on binlerce ana baba çocuğu için olsun merak bile etmedi. Antalya'nın İbradı ilçesi ve köylerinde çocuklar için gönüllü çalışmalar yapıyorum. Belki yaşantılarını sahillerde sürdürenlerin arasından bari köy çocukları için bir şeyler yapmak isteyen başka hevesliler de çıkar umuduyla gazetelere ve bazı köşe yazarlarına yaptıklarımı fotoğraflarıyla birlikte yazıp gönderdim ama bir iki yerel gazeteden başka oralı olan olmadı. 3 yıl önce Salim Amca TV adlı bir YouTube kanalı açtım. Öyküler, masallar anlattığım videolar yükledim. Merak edip tıklayanların sayısı 3000'i bulmadı 3 senede. Belki de Türkiye'de ilk kez olmak üzere çocuklar için interaktif stand-up yapacağım. Aralarında herkesin bildiği bazı tiyatroların da bulunduğu 8-10 yere yazdım. Örnek sunmak istiyorum sadece. Çocuklar için bari gel bir görelim diyen olmadı. 4-5 yıl önceydi. 23 Nisan'a doğruydu. Atatürk ve Çocuklar adlı kitabımdan da söz ederek ilgileneceklerini umduğum 12 televizyon programcısına yazdım.
Çağırsınlar da Atatürk'ün çocuğa bakışını verdiği değeri anlatalım. Davet eden olmadı. Çocuk taciz ve tecavüzlerinin önlenmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi kapısı önünde milletvekillerine çağrıda bulunan bildiriler dağıttım ama buz üstüne yazı yazdığımı gördüm. Aynı bildiriyi meclis sitesinde e-posta adresi bulunan bütün milletvekillerine gönderdiğim halde ilgilenen çıkmadı. Aynı amaçla Change.org sitesinden de çağrıda bulundum ama imza sayısı 45'te kaldı. Şu çocuk parklarının kapalısının da yapılması için gerek radyo ve televizyon programlarımdan, gerekse sosyal medya hesaplarımdan hem de defalarca çağrıda bulunmama rağmen hiçbir sonuç alamadım. Hem de hiçbir ücret talep etmediğim halde belediye kapılarında günlerce, haftalarca, aylarca oyalandım. Arkasını getiren belediye sayısı sadece 2 oldu. Kadıköy Belediyesi tarafından Barış Manço Kültür Merkezi'nde düzenlenen Atatürk Olmak başlıklı interaktif çocuk etkinliğime ise katılanların sayısı 4'te kaldı. Aynı projeyi hem de başında koyu Atatürkçü olarak bilinen Profesör Mustafa Zengin gibi bir eğitimcinin bulunduğu İstanbul Maltepe Belediyesi'ne sunmak istedim ama randevu verme lütfunda bile bulunulmadı. Oturdum, ebeveynlere hitaben bildiriler hazırladım. Onları 8 sayfalık yarım gazete boyutlarında olmak üzere bastırdım ve eşimle birlikte dağıtmak üzere sokaklara çıktık ama ücretsiz olmasına rağmen ancak 100 kişiden onu kabul etti. Davet alabileceğimi tahmin ettiğim 20, evet yazıyla 20 televizyon program sunucusuna birer mektup yazdım. Çocuklar için yaptığım çalışmaları da yazarak ve sokaklarda dağıttığımız o bildiriler bütününü de ekleyerek postaya verdim. Pardon, kargoya verdim. Bir tekinden bile çağrı almadım. Ve daha neler neler. Artık çocuklar hakkında kimse bana maval okumasın. Kimse çocukları çok sevdiğimiz, onların her şeyimiz olduğu gibi masallar anlatmasın. O büyük insanın çocuğa verdiği benzersiz değer ortada olmasına rağmen bunları yapanlar Atatürkçü kesilmesin başıma. Ya devlet mi dediniz? Acaba olmasa çocuklarımız için daha iyi olmaz mı?